Bizi kurtarmaz mı yoksa?
Merve, ben çıkıyorum.
İyi.
Sen evdesin, değil mi?
Başka bir seçeneğin var mı anne?
Seda'yı ya da Gizem'i bize çağırabilirsin eve istersen.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Hey, sen bilirsin. Ben geç geleceğim, haberin olsun.
İyi.
Merve, dışarı çıktığını duymayacağım. Tamam mı?
Anne bu daha ne kadar devam edecek? Ha? Ben otuz sekiz yaşına gelene kadar bu devam edecek mi?
Sana bağlı kızım. Sen ne zaman aklını başına toplarsan o zaman bitecek.
İyi o zaman sonsuza kadar devam edecek.
Sen bilirsin.
İyi akşamlar Leyla Hanım. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler. Eyvallah. Kardeşim, beni bir saat idare eder misin? Ha? Eyvallah, sağ ol.